Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şey serimiz vardı ya hani. Neydi onun adı? Başka bir yeni bir serimiz vardı. Şimdi karakterleri yaptım. Tek erkek çocuğu yapmışım, yaptım. Şimdi eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Demet takalım. Evet, açıldı zaten. Evet, çocuğumuz bu. Ve bir sürü malzemelerin hepsini yerleştireceğiz. Şimdi seriye dışarıdan başlayacağız tabii ki de. Hemen geçelim. Çatı katı oyuncak odası yapmıştım. Diğer video, yani kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Hadi 3, 2, 1 kayıt. Ay çocuklar, geldik. Şu kapıyı açalım. Geçin bakalım. Şimdi bütün malzemelerimizi yerleştireceğiz. Siz şeye gidelim bakalım. Böyle bir gezelim evi. Üst katları beraber gezeriz. Şimdi oturma odasına gidelim. Gidek. Şimdi siz burada oturun. Çizgi film açayım ben size. Şu size film vardı ya, onu açayım. Dizi miydi neydi onun da. Geç. Şu işte, bekleyin açılır. Biraz daha yeni girdik ya tabii eve. Yok, hemen bunu izleyin çocuklar. Şimdi şu telefonumu da bırakayım oraya. Şuraya bırakayım. Şimdi buraların hepsini yerleştireceğim. Hemen başlayayım. Bu oyun odasına gidecek. Bu ne ya? Ha, bu şey. Kapalık ama bunu tercih etmedim. Neyse, kullanırız bari. Aha, bunu çok sevdim işte. Bu şeyle. Bunu alıyorum. Bunların hepsini tek tek asalım. Çok tatlılar. Şimdi bunu açalım. Ay köpeğimiz. Hemen hav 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 hav. Geç bakalım. Bunu da yatak alacağız ona da. Evet, bu da oyun odasına gidecek. Ya da yukarıdaki bir tane oturma odası gibi bir şey vardı, oraya gidecek. O yüzden bunu asansörün içine koyuyorum. Bu kimin, benim miydi neydi? Bunu da buraya koyalım. Bunu yok, bunu asmayacağız. Allah tane astım. Buraya assam ya malzemeleri. Şu malzemeleri şuralara asayım da. Şuralara asalım.
Şöyle şunu şuraya asalım. Bunlar asılıyor mu acaba? Yok. Neyse. Artık onları da asmaya verelim. Aha. Bu ne be? Bunu yanlış vermişler. İşte kargo sipariş eden şey yanlış geldi ya. Neyse. Bu kargoyu kapının dışına koyalım, alırlar. Allah Allah, kargocuyu ararız, gelir alır oradan. Yanlış kargoyu verip duruyorlar be. Şunu da üst kata gidecek bu da. Bu da üst kata gidecek. Şu an hiçbir Allah. Hiçbir üst kata çıkamam. Sonra çıkacağız. Köpeğimizin adını ne koysak acaba? Arkadaşlar bu serinin köpeğin adı ne olsun? Bu köpekçiğin adı ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bekliyorum adları. Bakın çocuklar. Geldi köpeğiniz. Artık oynarsınız. Alın bakalım, bahçeye çıkabilirsiniz. Yay. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Devam ediyoruz. Evet çocuklar, siz bahçeye çıkın. Verin köpeği. Ben geliyorum. Evet. Geldim. Bakın çok güzel yaptırdık. İşte şurada oturursunuz. Köpekle oynarsınız. Köpeğinizi yere bırakıyorum. Şurada bir sürü şeyleriniz var. Fark ettiyseniz. Hadi bakalım. İyi eğlenceler size. Ben de şurada oturayım bari. Salıncak koymuşlar sonuçta buraya. Ben biraz oturayım. Ne oynayalım? Bunları şöyle. Köpeğimizi yanımıza alalım. Bu arada arkadaşlar karakterlerin adlarını koyalım. Bu ne olsun? Düzgün bir ad olması lazım. Ne olsun ya? Annemizin adını koyalım. Annemizin adı Buse olsun. Buse koyalım. Buse annemizin adı. Bu Sude mi olsa? Ne olsun ya? Bilemiyorum. Zaman geçiyor. Ben bunların adlarını bulup geleceğim. Arkadaşlar koyuldu. Tek şu kızın kaldı. Onu da söyleyeceğim. Bu annemizin adı Buse. Çocuğun adı Berk. Diğer adını bulup geliyorum. Bulup derken düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, adı koyuldu kızın. Kızın adı Elif olsun. Hadi devam edelim. Elif. Efendim anne.
Bak sakın düşmeyin. Tamam mı Berk? Sen de düşme. Normalce oynayın, sakın düşmüyorsunuz. Düşmemeye çalışın. Yani yaralanabilirsiniz. Acıyabilir bir yerleriniz. Ufalabilir. O yüzden yavaşça oynayın. Hıp hızlı oynamayın. Ben mancım. Tamam. Huu. Yavaş çocuklar. Tamam. Tamam. Annemden saklanalım. Olur. Telefonuna bakıyor zaten. Aşağı köpeği buraya saklayalım. Buraya kapatalım. Annem görmeden şuraya geçelim. Bunları buraya yerine koyalım. Direkt şuraya koyalım. Şimdi buranın içine saklanalım. Bak burada abur cuburlarımız var. Zaten saklanacağımız için burada hayatta bilmiyor yeri. Bir saat sonra. Ay, şu telefonu koyalım. Çocuklara bakayım biraz. Biraz üst katı falan gezerim. Aa. Çocuklar. Çocuklar. Acaba içeri mi gittiler? Aa, bu perde kapalı. Kesin buradalar. Aa. Aa, köpüşümüz burada. Sen burada otur bakalım. Nerede bunlar ya? Şuraya bir çıkayım. Yoklar. Nereye gittiler ya bunlar? İçeri falan mı gittiler? Kesin benden şu an saklanıyorlar ya. Uf. Şunun içine falan mı girdiler? Bakayım şöyle dışarı falan mı çıktılar? Bilmiyorum ki. Ay, kapıyı örtüyordum. Şuraya bakayım. Bakayım bakayım diyorum. Şuralara bir bakayım. Koltuğun arkasına içine falan bakayım. Bakayım şöyle. Ay, hala bulamıyor. Çok eğlenceli olacak. Gel biraz sürelim ya annem gelene kadar. Bu yerlerini değiştirelim mesela. Bir şey böyle bırakırım ki burada olduğumuzu anlasın. Aynen geçelim. Ay, burada da yok. Allah Allah. Aa. Şimdi şunlar şuradaydı. Bu ne zaman buraya gitti? Kesin var ya. Hiç moralimi bozmaya gerek yok. Kesin bir yerde saklanıyorlar. Neredeler ya? Üf. Burası perde açık kalsın. Şurada bir değişik bir şey var. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse, nerede bu çocuklar? Şimdi nereler? Şuradan bakayım ya. Şöyle bakayım. Allah Allah. Artık çıkalım ya. Burayı anlarsa bizim abur cuburlarımızı görür, elimizden alır. Hemen şuraya geçelim. Anne, biz buradayız. Çocuklar siz neredeydiniz?
Şurada saklanıyorduk işte. Nerede? Şu evin arkasında saklanıyor şöyle. Bir yerlerde işte şunun arkasında. Allah Allah. Ben tam oraya bakacaktım da. Neyse. Gelin bakalım çocuklar. Köpeğinizi de alın. Hemen içeri geçiyoruz. Çünkü gördüğünüz üzere bahçede kaybolup duruyorsunuz. Şimdi hadi gelin üst katı falan gezelim. Falan odanıza falan çıkalım. Hadi bakalım. Üst kata çıkarlar. Bir üst kata. Bakın çocuklar, burası da böyle. Hemen şu oyuncaklarınızı falan alalım. Şöyle geçelim. Bakın burası sizin odanızmış. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya. Şunu da şuraya koyalım 2 dakika. Tamam. Allah. Hemen Allah. Artık akşama doğru oluyor. Bunu oyun odasına koyacağız. Şuraya koyun. Akşam olur. Bak aga, çocuklar bakın aynısı ışığı var. Bu uygulanmaz falan olabilir. Hatta ben size alıp geleyim ya. Siz burada durun bakalım bir iki dakika. Telefonu verin. Bir bodrumda olması lazımdı. Getiriyorum bodrumdan. Getirip gelir. Şu telefonu şuraya bırakayım. Hatta yanıma alayım. Evet, iki tane bunlar falan getirdim. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Buralara. Tabii ki de buraya koyacağım. Hemen yakıyorum. Bakın çok tatlı ve ışık güzel oldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir saniye. Ben evet böyle yaptım. İyi geceler. Köpeğini severek dağıtmaya başlayın. İyi geceler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım da beğenmişsiniz. Beğenseniz like atmayı, kanallarıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.